Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size papatya yapımını göstereceğiz. İlk olarak papatyamızın daha düzgün durması için biz böyle bir uçan kalemle çizimini yaptık. Şimdi başlayalım. İlk olarak iğnemizi bu şekilde çıkartıyoruz. Bir elimizle çıkardığımız ipi tutarak dibinden batırıyoruz ve yaprağımızın ucuna ucundan şöyle çıkardık. Tuttuğumuz ipin de içinden geçireceğiz. Çok fazla bu ipi sıkmamanız gerekiyor. Sıkarsanız papatyanın o bombeli yaprağı olmaz. Şu şekilde boşluk kalacak ve en dibinden geçireceksiniz iğneyi. Buna sabitleme diyoruz. Sabitleyeceğiz bu ipi. Birinci yaprağımız oluştu. Oldukça basit. Tekrar iğnemizi çıktık. İpimizi bir elimizle tutarak iğnemizi o çıktığımız yerden tekrar geçirip yaprağımızın ucunun ucundan geçiriyoruz ve diğer ipimizin arasından çıkardık. Şimdi tekrar sabitleyeceğiz. Bir kez daha sesli anlatayım. Sonra iğnemizi çıkardık. Bir elimizle tuttuk. Tekrar dibinden batarak yaprağımızın ucundan iğneyi çıkartıp ipimizin arasından geçiriyoruz. Bir yuvarlak elde ediyoruz, boşluk, ve en sonunda orayı sabitliyoruz arkadaşlar. Eğer ki yapımımız hızlı geliyorsa videonun oynatmasını azaltarak daha yavaş izleyerek öğrenebilirsiniz. Tohum için önceki videolarımızı izleyebilirsiniz. Tohum videosunu çekmiştik nasıl yapılacağını. İğnemizi çıkar, çıkarıyoruz ilk olarak. Bir elimizle ipimizi sabit tutacağız ve iğnemize o ipimizden dolayacağız. Uygun şekilde siz dolayabilirsiniz ipinizin kalınlığına göre. Şu an biz dört dolama yaptık sanırım. dört kez doladık ve ortasından geçirdik. İğnemizi de aşağıdan geçirip bu şekilde tamamladık. Arada bir boşluk kaldı. Bir tane daha tohum yapabilirsiniz isterseniz. Yapalım.
Siz nasıl arzu ederseniz, isterseniz bu papatyaların ortasına birkaç tane daha tohum yaparak bir sürü tohum varmış gibi de gösterebilirsiniz. Gerçek çiçeği andırır. Üç boyutlu görüntü katar. Tekrardan tohumumuzu yaptık. Alttan çekiyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Üç boyutlu bir papatyamız oldu. Bunları da işlemenize ekleyerek güzellik katabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı olmuştur inşallah.